Değerli dostlar merhaba. Mizaç bir yapısındaki çocuklar yapısı itibariyle mükemmellik arayışında olan çocuklardır. Yaptıkları işi kusursuz yapmak isterler. Daha nesnel çocuklardır ve neden sonuç ilişkisini önemserler. Neyi niçin yaptıklarını bilmek isterler veya kendilerine verilen ödevlerin nedenselliğini fark etmek isterler. Sorumluluk duyguları yüksektir. Disiplinli olmaya yatkın çocuklardır. Bu anlamda öğretmenlerini ve anne babalarını aslında çok da yormayan çocuklardır. Çünkü görevlerini yapma konusunda üzerlerine yoktur. Mizaç bir çocukların hayatlarında kendileri için üretmek istedikleri sonuç aslında düzgün, nitelikli, ahlaklı, adaletli bir çocuk olmaktır. Bunun olduğunu, bunun kendilerinde gerçekleştiğini hissettiklerinde mutlu olurlar. Mizaç arayışları kendilerinin düzgün, sistemli ve doğru kişi olduklarını hissettiklerinde doyar.